Rahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Birazdan Hazret Hüseyin su kuyusunun isim altındaki su kuyusunun halkına kullanımına açılışını gerçekleştireceğiz. Bağışçımız Nurgüzel ve Salim Kanat Hayratı Bey'e çokça saygı ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah bu güzel emelini salih emel olarak kabul etsin. Hayırları cennetine vesile olsun. İşte onlar sabır etmelere dolayısıyla ecirleri iki defa verilir. Ve onlar kötülüğü iyilikle uzaklaştırıp kendilerine rizk olarak verdiklerimizden infak ederler. Ayetine binaen hayırlı emellerin Zaliha, hayırlı emellerin Nurgüzel ve Salih Kanat Hayrati Bey ve tüm sevdiklerini kötülüklerden uzaklaştırmasını Allah'tan niyaz ederiz. Bu kuyu Pakistan'ın Duvao isimli köyünde yapılmıştır. Burada bulunan kardeşlerimiz uzun yıllardır susuzluk çekmekte ve yaşamsal ihtiyaçlarına yetecek kadar temiz suya ulaşmamaktaydı. Ancak bağışçımız sayesinde, bağışçılarımız sayesinde bugün itibariyle hayat suyuna kavuştular. Su kuyu hakkında teknik bilgi şu şekildedir. Avrupa Yardım Vakfı aittir. Hazret Hüseyin isim altında açılmıştır. Bağışçımız Nurgüzel ve Salim Kanat Hayrati Bey'dir. İslamabad'dan 320 kilometre uzaklıkta bulunan Duvao köyünün Gulibag mahallede yerleştirilmiştir. Bu köyde yaşayan kişi sayısı 1000'dir. Mahallede yaşayan kişi sayısı 200'dür. İstifade edecek kişi sayısı da 200'dür. Sondaj 37 metre yapılmıştır. Gördüğünüz gibi bu pompa çok güzel. Çerçevesi, çimentosu iyi, yerleşik plakası var ve kaliteli pompa yerleştirdiler. Gördüğünüz gibi bu insanlar çamur evlerde yaşamaktadır. Eskiden su sıkıntı çekmekte bu insanlar zorluk çekiyordu su elde etmek için. Şimdi kolaylıkla var olan mahallede biz yerleştirdik. Kolaylıkla su alabilecekler, sağlıklı ve temiz ve güçlü ve güçlü kalacaklar ve imanlı kalacaklar. Bu ziraatçılıkla uğraşıyorlar, hayvancılıkla uğraşıyorlar, bağcılıkla uğraşıyorlar ve geçim bu şekilde geçirmektedirler. Dolayısıyla sayenizde biz bunları zorlukları kaldırdık, kolaylıkları sağladık. Temiz su alabilecekler, güçlü kalacaklar, imanlı kalacaklar. İnşallah bunlar size teşekkürler ve dualar iletecekler. O gücüyle siz de alırsınız, biz de güç alırız. Bunların hayat seviyelerine ve inançlarına artmasına vesilesi oluruz. Şimdi suyun kalitesine bakacağız.
ربنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ای الله، دا کوی چې چا کړی دی او چا پیسې را لېږلي، چا پکې دا خدمت وکړو، خدای هغې ټول دې اجر ورکړي او د دې ثواب ورکړي. دا ویډیو میډیو زمونږ صرف ضرورت دی، نور مونږ د دې هېڅ هم ضرورت نشته دی. بس په دې کې چې دا چا منډه وکړه او چا دا پیسې راولېږلې او څوک دا ټول خدمت کوي، خدای دې هغه ټولو خلکو له دې اجر ورکړي او تاسو له دې هم خدای اجر درکړي چې تاسو دلته دې خدمت وکړو. دا کسان به راغلي چې ډوډۍ به هم تاسو ورکړي، نو موږ ټول ستاسو شکرګزار هم یو. او بل دا دی چې دا تاسو ته جوړ شو، دې تاسو خیال کوئ. دا خبره دا ده چې دا څیز چې کوم دی نو دا د ډېرو پیسو دی، تاسو ته مو کو. بل د اوبو ډېر ثواب دی، نو کوشش دا پکار دی چې ښه تاسو له دې نه استفاده وکړئ. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. صدق الله العظيم. جزاكم.